Merhaba ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. yirmi beş Mart'ta gerçekleşecek olan Terazi burcundaki ay tutulmasının etkileri için şu anda bir e, okuma yapacağız. Kaynaktan en e, doğru, en güçlü potansiyelleri bize vermesi için sizin adınıza niyet ederek hemen kartlarınızı çekiyorum. altı kart çekelim. Buradan da alalım. Evet, ikizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlar. Burada kupa beşlisi çıktı. Burada biraz üzgün, e, yorgun olduğunuz da gözüküyor. Belki bir para kaptırmış olabilirsiniz. Şimdi, evet, e, belki bir borç verdiniz, borcunuzu alamadınız ya da işte dediğim gibi bir para kaptırmış olabilirsiniz. Düşündüğünüzün daha çok üstünde bir maddi kaynak bir yere gitmiş e, ya da gelmesi gereken bir yerden gelmiyor olabilir. Burada maddi anlamda bir sıkışıklıktan e, bahsediyor. Savaş arabası ve hazırlıklı kartıyla birlikte çıkmış. E, siz bir konu üzerine hazırlığınızı yapmışsınız ve bir adım atmışsınız, harekete geçmişsiniz. Ve diyorsunuz ki ben burada sonuna kadar gideceğim. Yani planladığınız her neyse, düşündüğünüz her neyse, bu parayla ilgili olabilir, evle ilgili, ondan sonra işinizle ilgili olabilir. Her neyse, yaptığınız bir planda bir adım atmışsınız ve sonuna kadar gitmeye karar vermişsiniz. Fakat burada bir kişiyle e, para konusunda bir sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Sanki bir kişi size e, hakkınız olan bir parayı vermiyor. Sizden e, cimrilik yapıyor, sizden bir parayı gizliyor olabilir. Ya da e, işte size borcu var, e, beklediğiniz zamanda e, istediğiniz bir miktarda paranız elinize geçmemiş olabilir ve siz bu konuda biraz üzülmüş, bunalmış ve bir küskünlük yaşıyor olabilirsiniz.
Ama bu kartın dediği şey şu, diyor ki yani tamam bir kayıp yaşamış olabilirsin, beklentinin, beklen, beklediğin gibi olmamış olabilir, çok üzülmüşsün ama diyor elinde daha bambaşka e, fırsatlar ve imkanlar var. E, kafanı kaldır ve onlara bak. Yani bu şekilde olmuyorsa başka bir yol dene diyor. Ama e, sonuna kadar da git diyor. Yani bırakma bu işi, bu planladığın her neyse bunu diyor bırakma. Sonuna kadar git ama elindeki her imkanı kullan diyor. Etrafında evet senin düşündüğün gibi olmayan bazı durumlar gerçekleşebilir. Hiç onlara takılmadan sen diyor yoluna devam et. Çünkü elinde daha kırılmamış bakın fincanlar var. Evet, başka imkanlar var ve bakın yeniden doğmak. Eninde sonunda bu zorlu, bu yanan yollardan geçerek zorlu bir mücadelenin haklı bir büyümesini yaşayacaksınız. Bakın hayatınızı yeniden yeşerteceksiniz, yeniden başlayacaksınız. Hani o yol olmadı mı öbür yoldan denerim ama sonuna kadar giderim diyeceksiniz. Hiçbir şey size engel olmasın çünkü bakın zirveye oynuyorsunuz. Yani yavaş yavaş ve güçlü adımlarla e, güçleneceksiniz. İşinizi her istediğiniz neyse büyüteceksiniz ve zirveye oynayacaksınız. Hala sizinle rekabet eden insanlar olabilir ama siz bu rekabeti bulunduğunuz mevkiyi korumak üzerine yapacaksınız arkadaşlar. O mevkiye çıkmak üzerine değil, bulunduğunuz mevkiyi korumak üzerine mücadeleniz olacak ve yeniden bir yapılanma içerisinde olacaksınız. Bakın çatışma ve kaos yaşanır. Evet, yaşanmış büyük bir ihtimalle hayatınızda. Siz gerçekten büyük sorumluluklar üstlenmişsiniz ve hala da üstlenmeye hazırsınız. Buna hazırlıklısınız daha doğrusu. Ama bu çabalarınızın kaynağını alacaksınız. Eğer gereksiz sırtınızda yükler taşıyorsanız bunları da e, bence vereceksiniz. Bu ta, çar, e, çatışma ve kaos yaratsa bile bu sorumlulukları artık e, bırakıyorum diyeceksiniz. Yani Evet, size ait olmayan her şeyi geride bırakmanız gerekiyor. Bu çatışma ve kaos yaratsa bile. Çünkü siz e, kendi yolunuzda bakın hazine adasına doğru gidiyorsunuz. <laughs> Evet, hayalinizdeki o hazine, o beklediğiniz o miktar para her neyse o geliyor arkadaşlar ve bir e, kadının da desteği var. Toprak grubundan bir kadının size büyük desteği var. Belki bir miras, bir e, işte evin, arsanın satılması ve oradan gelecek para ya da ne bileyim işte bir anne, abla, eş, yani bir destek, maddi bir destek var size. Çok güzel. Yeter ki siz üzülmeyin ee, ve sonuna kadar gitmeye razı olun. Evet, kimse sizi yolunuzdan caydıramasın. Yolunuza kimse, yani o engelleri kaldırarak gidin. Gereksiz sorumlulukları da bırakın. Çünkü yeniden doğmak var. Çok güzel. Şimdi bazı arkadaşlar şey diyor, hani bizim aşk hayatımız, ilişkimiz, eşimiz, dostumuz, yani ne olacak bu şey? Ben de onun için gene bir e, şöyle bir dört beş kart çekeyim istedim. Duygusal hayatını merak edenler, evliliğini, ilişkisini merak edenler için bakalım kart çekelim. Ne var? Oo, bu biraz önce boğalara da çıktı. Ruhun karanlık gecesi. Biraz duygusal anlamda bir şey var. Hmm, bir sonlanma enerjisi var. Sanki birisine bir duygu bitmiş. Artık eskisi kadar canlı değil. Ee, ne bileyim artık ona öyle yani güzel duygular besleyemiyorum gibi bir enerji sanki ve bir kaybetmişlik hissi. Yani belki duyguları kaybettiniz. Hmm, ama aslında büyük bir aşk var. Bakayım, gönül birliği kurmak, candan sevebilmek, kalpten muhabbetle bağlanmak, temiz duygular taşımak. Yani bu aşk, belki de ölmüş olan şey bu aşk. İstediğiniz şey böyle bir aşk. Yani belki de işte bu aşkın yeniden canlanmasını istiyorsunuz. O duyguların tekrar yeşermesini istiyorsunuz. Çünkü burada büyük bir aşk varmış gerçekten. Bakalım. Hmm, aa çok güzel. Ruh eşi. Evet, bu ilişki artık e, hangi tarafta olduğunuz fark etmez. Burada yaşanan ilişki böyle bir ruh eşi bağlantısı sanki.
E, eski yaşantılarımızdan da böyle tanıdık gelen, ruhumuza tanıdık gelen bir eş. Kozmik eşleşme diyor. Güçlü kimyasal çekim diyor. Bekar olanlar için e, belki hani yeni bir ilişkiyi bitirenler için şöyle diyebilirim ki yakın zamanda karşınıza büyük bir aşk ve çok güzel bir ruh eşi bağlantısı çıkacak diyebilirim. Evet. Hani böyle çok üzgünseniz, yorgunsanız, kalbiniz kırılmışsa bir önceki ilişkilerden yeni gelen aşk çok güzel. Maske. <coughs> Fakat diyor ki maske var. Karşınıza çıkan kişilere gene de dikkat edin. Ee, yanıltıcı kimseler olabilirler. Hani duruma göre şekil alan insanlar olabilirler. Siz gene de dikkatli olun, iyi tanımaya bakın. Ee, siz de kendinizi farklı yansıtmayın karşı tarafa. Hmm, evet, burada bir dedikodu var. Sanki iyiliğinizi istiyormuş gibi yapanlar, arkanızdan konuşup atıp tutanlar, oradan oraya laf taşımak. Evet, burada bir dedikodu süreci var. Sanki e, ilişkisini bitiren bir kişinin böyle karanlık ve şey duyguları, nasıl diyeyim, kasvetli duyguları ama karşısına çıkacak bambaşka çok güzel bir aşk ve ilişki, ama dikkatli olunması gerekiyor ve etraftaki insanların da e, bu ilişki karşısında dedikodu yapmaları gibi bir durum var burada. Evet. İkizler, yükselen ikizler ve ay burcu ikizler. Sizin için belirlenen en yüksek potansiyel buydu. Ee, bu şekilde açıldı daha doğrusu. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.